Aha, this my shit. On the girl. Dur bir dakika.
Beni sevmedi. Ben de onu seviyorum. Oo, o da beni seviyor. O da seviyor. Oo. Oo.
Abi ben iki saat boyunca kafede oturdum. Evime geldim ve kapıda kaldım. Kapı açık ama demir kapı kapalı. Bu da aynı şekilde. Ben de siteyi izliyorum. Site site değil ki, huzur evi anasını satayım.
Şimdi ne yapıyorum?
Abi ne yapıyorsun? Burada belirli headline'lar var. Onlara kendi düşüncelerini anlatıyorsun. İster komik, ister real, ister eğlenceli.
Ben basıyorum sadece, sen konuşuyorsun ama.
Aynen.
Sen konuşuyorsun, ben bastım da.
Şu anda.
Ay çok güzel oldu. Sibel şu an ne yapıyorsun? Şu an dövme yaptırıyorum. Hiç acımıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Her yerinize yaptırın.
AIDS olabilmen için annene söyle. Hepatit
w w w nokta doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendim arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak. Şey, İsmail Y K adamım.